2015-2016 eğitim öğretim yılı 3. Ve 4. sınıfların öğretmeniydim. Ayrıca Gedikli Mehmet Süral İlkokulu'nun müdürüydüm. Milli Eğitim'den bize depremle ilgili bir çalışma yapmamız istenmişti. Deprem olduğunda ve deprem sonrası paydaşların neler yapması gerektiğini belirleyip imza altına almıştık. Öğrencilerimize deprem anında neler yapması gerektiğini anlattık. Ana sınıfı öğretmenimiz Seher Hocam, 1. Ve 2. sınıf öğretmenimiz Rahime Hocam, hizmetlimiz Meryem Hanım ve öğrencilerimiz ile bir deprem tatbikatı yapmıştık.
Evet, burada toplanıyoruz, tamam mı? Yürüyün. Aslında ileride mi bir şey yapsak?
Binadan uzak toplanın. Binadan uzak toplanın şöyle.
Evet, biraz ileriye.
Biraz ileriye toplanın binadan uzak.
Olduğunca açık bir yere.
Şimdi sıraya geçin bakalım.
Toplu halde duruyoruz.
Sıraya geçin bakalım.
Toplu halde duruyoruz.
Sıraya geçin bakalım. Sıraya geçin bakalım. Sıranızı bilmiyor musunuz?
Murat gel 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 Murat gel. Evet, dördüncü buraya geliyorsunuz.
Kitaplarınızı aşağı indirin. Evet. Deprem oldu, eksiksiz çıktık mı dışarıya? İçeride kalan olmadı değil mi?
Evet, kalan oldu.
Hepimiz çıktık. Belirttiğimiz gibi bu yaptığımız tatbikat gibi ne yapacaksınız? Dışarıya çıkacaksınız değil mi? Önce anlattıklarımın hepsini uyguluyorsunuz. Dinliyorsun beni. Önce anlattıklarımın hepsini uyguluyorsunuz. Daha sonra deprem durduğu zaman yavaş yavaş dışarıya çıkıyorsunuz. Tamam mı? Senin sınıfı çekemedim ama.